Öncelikle hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk Ümit Bey. Ben Hatike Kaplan. İzmir, Urla'da saf sahnen keçi yetiştiriciliği yapıyorum. Bu sene 1,5 senemizi tamamladık keçi yetiştiriciliğinde. İşte böyle artık biraz daha acemiliğimizi atmış durumda. Tıngır mıngır devam ediyoruz. Yapmaya çalışıyoruz daha doğrusu.
Peki saf sahnen yetiştiriciliği dediniz. Bu konuyu açabilir misiniz?
Evet. Şimdi bizim hayvanlarımız yurt dışından ithal getirdiği için tamamen saf diyorum. Hiçbir şekilde kırmayla elde edilmiş hayvan değil. Yurt dışından ithal kendim seçtim. Hollanda'dan. Kendim aldım, kendim yükledim, kendim getirdim. Çepiç olarak getirdim. Burada tekeye verdim. Tekelerim de oradan geldi. Hayvanlarımız, tekelerimiz pedigrili. Süt verimleri çok yüksek tekeler. İlk doğumlarımızı geçen sene atlattık. Yavrularımızı çok şükür sağ salim büyüttük, sattık. Borçlarımızı ödedik. Şimdi ikinci doğumları bekliyoruz. Bir hafta sonra ikinci doğumlarımız başlıyor. Ondan sonra da artık yavaş yavaş herhalde keçici olduk diyeceğiz. Saflıktan kastım, daha önce de hani bildiğimiz her beyaz keçi saf değildir. Şimdi bu sahnenin sahnen tam üstünden görünüşü sahne. Saflıktan kastımız bu hayvanı bizim ne kadar süt aldığımız ve ne kadar uzun süre süt aldığımız. Yani şimdi 3 kilo alırsınız. 3 ay boyunca alırsınız. 3 ay sonra düşer. Bu hayvanın yüksek süt verdiği anlamı hiçbir şey ifade etmez. Çünkü geri kalan 7 ayda siz ona bakıyorsunuz. Bizim saflıktan kastımız 305 gün şekilde fiili pikten düşmeden sağılabiliyor olması demek bu hayvanın saf olduğu anlamına gelir. Ve yüksek verim verecek. İlk doğumda en az 2 kilo, ikinci doğumda 3-3. Bu beslemeye göre çok göreceli bir şey. Yani herkes hayvanın istediği bellidir. Herkesin verebildiği farklıdır. Güzel verdiğiniz zaman o da size güzel veriyor. Yeter ki kanı ve saflığı doğru bulalım, doğru tespit edelim.
Peki genelde yurt dışından hayvan getirenlerin uyum sorunu yaşayanlar var. Siz bir uyum sorunu yaşadınız mı?
Ya bunu herkes yaşıyor ama ben çok şükür yaşamadım. Nasıl yaşamadım? Doğru dönemde hayvan getirdim. Yani ben hayvanı çepiçken getirdim. Gebe olarak getirseydim yaşayacaktım. Hayvanın zaten metabolizması gebelikten yorgun düşmüş, ülke değiştirmiş, dam değiştirmiş, insan sahip değiştirmiş. Yani bunlar bu 10 10 10 10 10 10 yüze bulan olduğu zaman ölümler oluyor. Ben bunu en az bertaraf edecek şekilde çepiç getirdim, oğlak getirdim. Ben satışımı da oğlak yapıyorum. Yurt dışından olmamasına rağmen dam değiştirecek, bu hayvan sahip değiştirecek. Önce fizyolojik ortamına alışsın. Gelişimini orada tamamlasın. Yani artık büyüyeceği damda tamamlasın. Tekeyi de orada verilsin. Orada doğum yapsın, daha güzel süt versin. İşin doğrusu budur. Ben bilmeyerek diyorum, bilmeyerek doğru yöntemi seçmiş olduğumdan dolayı şanslıyım.
Peki hem yurt dışından hayvan getireceklere hem de saf hayvan alacaklarına, özellikle damızlık, işte teke, onlara tavsiyeleriniz nelerdir? Nelere dikkat etsinler?
Bu işin başlangıç noktası bir kere güzel hayvan almak. Türkiye'de saf hayvan artık eskisi gibi değil, bulunabiliyor. Az da olsa bulunabiliyor. Ama adam ben diyor işletme yapacağım, 500 başlık ya 500 başlık saf hayvanı bulamaz. Ama işte ben tamam 10 tane bulayım da buna ben bir yatırım yapacağım. İşte işim var, gücüm var, 10 tane hayvanı saflaştırmaya mı uğraşacağım? O da olmuyor. Bunun işletme bazında ya kendi biraz küçülecek ya da alanını büyütecek. Toplama hayvan da çok riskli, biliyorsunuz biz çok riskli bir bölgedeyiz. Yani sürülerimizde hastalık kaynıyor. Ya bazı bölgelerde hala şapla savaşıyoruz. İşte bu keçinin belli hastalıkları var. Yani bu hastalıkları bilmeyen yetiştiricimiz çok fazla. Yani profesyonel çiftliklerden almaya gayret edecekler. İthal olarak getirmiş hayvanlardan damızlık dişi alacaklarsa onları tercih edecekler. Ya da ellerinde bu hayvan bulunanlar mutlaka dışarıdan ya da işte üniversitelerden, özellikle ben dışarıdan getirenleri tavsiye ediyorum. Hiçbir kan karışıklığı olmuyor. Yani suni döllenmeyle ya da yapay tohumlamayla elde edilen hiçbir kan değişikliği olmuyor. Güvendikleri yerden teke alacaklar. Sürülerine teke salacaklar. Biliyorsunuz babalığın, yani oğlan %80 geni babadan gelir. Seleksiyon yaparak devam edecekler. Doğru tekeyi bulmak çok önemli. Sürüsü olan için. Sürüsü olmayan için doğru dişiyle başlamak hayati önem taşıyor.
Peki kan değişimini nasıl düşünüyorsunuz? Şu an tabii kendi tekelerinizi kullanıyorsunuz.
Aynen öyle. Şimdi,
Ne kadar kullanmayı düşünüyorsunuz ve değişme ihtiyacı olduğu zaman aklınıza ne geçiyor?
evet, çok da güzel bir konuya parmak bastınız. Bunu da herkes bilmiyor. Şimdi kan değişimi 2 en fazla 3 yılda yapılması gereken bir şey. Şu anda bizim 1,5 yılımız olduğu için daha bizim bir teke dönemimiz daha var. Ama ben şöyle yapıyorum. Kendi Hollanda'dan getirdiğim tekelerim sürüye geçen sene vermedim. Ayrı elit hayvan sürüme tekeye vermediğim hayvanı vereceğim. Ondan elde ettiğim oğlakları teke olarak kendime büyütüyorum. O yüzden kanı karıştırmadan kendi bünyemde arayışa da geçmeden bu şekilde bir sistem buldum. O sonra bana o 3 yıl daha kazandıracak, 2,5 yıl daha kazandıracak. Ondan sonra da bunun suni döllenmesi var. <laughs> Diğer çiftliklerle, aramız iyi olan çiftliklerle bulması var. Dışarıdan sperma getirmesi var. Var da var. O zamana kadar biz de biraz gelişmiş oluruz. <laughs> Bir seçeneğimiz olur.
Seçeneğimiz olur.
Bir çözüm buluruz inşallah.
Peki bu bildiğim kadarıyla katıldığınız ilk etkinlik değil. Daha önce katıldığınız etkinlikler de oldu.
Evet.
Bunları nelerdi?
Yani şimdi biz 1,5 yıl olmamıza rağmen bu etkinliklere ve fuarlara katılmayı önemsiyoruz. Bu işin merkezi yani ve o kendi başınıza 10 yılda alamayacağınız yolu böyle etkinliklerde alacağımızı zaten biliyoruz. Öyle düşünüyoruz. Bu katıldığımız 3. etkinlik. İlk katıldığımızda Pınarbaşı'ndaki canlı hayvan fuarına katılmıştık. Biz de acemiydik. Fuar da acemiydi. <laughs> Ama gayet de güzel oldu. Bizim için de iyi bir deneyim oldu. İşte kötü sıcak hava koşullarına rağmen. Ondan sonra bunu da alalım. <laughs> Teke çekti. Kötü hava koşullarına rağmen güzel bir deneyim oldu. Sonra birliğimizin yine düzenlemiş olduğu Keçi Koyun Panayırı ikinci katılımımız. Orada da yine yani ben Türkiye'ye gezsem oraya gelen insanlarla karşılaşamam. Hem zaman harcayacağım hem çene harcayacağım. Böyle etkinliklerde sizi arayan çok rahat bir şekilde buluyor. Burası en kalabalık ve en verimli etkinliklerden bir tanesi oldu.
Etkinliklerden biri.
Çünkü İzmir Fuarı'nın katılımı ülke çapında çok büyük olduğu için, diğerleri tabii biraz daha yerel olduğu için ben başkanımıza da buradan çok teşekkür ediyorum bize böyle bir fırsat verdiği için.
Bir programın daha sonuna geldik. 10.sü düzenlenen İzmir Tarım ve Hayvancılık Fuarı bugün sona eriyor. Fuar kapsamında canlı hayvan sergisi oluşturuldu. Koyun ve keçi güzellik yarışmaları düzenlendi. Fuara sadece hayvan sahiplerinin değil, özellikle yerel halkın da çok fazla yoğun bir ilgisi vardı. Hayvanlar çok yoğun ilgi gördü. Yarışmanın birincileri ve ikincileri de belirlendi. Sizlerle birlikte hem yarışmaları hem canlı hayvan sergisini takip ettik. Yetiştiricilere mikrofonumuzu uzattık. Yarışmaların ve fuarların hayvancılığa ve yetiştiriciliğe katkılarının olup olmadığını sorduk. Koyun Keçi Dünyası olarak yarışmaları, canlı hayvan sergilerini takip etmeye devam edeceğiz.